Merhaba arkadaşlar, ÜMDED Robotik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün C programlama dilinde girilen bir sayıdaki rakamların toplamını bulacağız. Evet arkadaşlar, dosyamı oluşturdum. Şimdi kütüphanemize ekliyoruz. Ve kodumuzun çalışması için gerekli olan şeyleri yazıyoruz. Evet, şimdi değişkenlerimizi tanımlıyoruz. Int sayı başlangıçtaki değeri 0, rakam bunun da başlangıç değeri 0. Pardon, şuraya nokta virgül koymuşum, virgül koyacaktım. Rakamın da başlangıç değeri 0 ve toplam, bunun da başlangıç değeri 0. Evet, değişkenlerimizi tanımladık. Şimdi kullanıcıdan sayıyı girmesini istememiz gerekiyor. Bunu da printf ile yapıyoruz. Alt satıra geçeyim. Bir sayı giriniz. Ve bunu da bildiğiniz üzere scanf ile okuyoruz. %i tırnak işaretinden sonra virgül, ampersand ve buraya hangi değer gelecekse, yani bu printf'te yazdığımız şeyden sonra kullanıcının girdiği şey hangi şeyin değeri olmasını istiyorsanız buraya onu yazacaksınız. Ve bize bir while komutu gerekiyor. Ve buraya da sayı büyüktür sıfırdan yazıyoruz. İşlemimize devam edeceğimiz için buraya bir süslü parantez açıyoruz ve rakam eşittir sayı %10. Yüzde işareti C programlama dilinde mod almaya yarıyor ve bu işlemde de mod almamız gerekiyor. O yüzden yüzde işaretini kullandık. Toplam eşittir toplam artı rakam ve aşağıya bir daha işlem yapıyoruz. Sayı eşittir sayı bölü 10.
Ve bir noktalı virgül daha koyuyoruz. Ve bütün yaptığımız işlemleri ekrana yazdırmak için en son printf ile kapanışı yapıyoruz. Buraya da bir alt satıra geçme işareti koyayım. Ve sayıdaki rakamların toplamı %i. %i'nin içine gelecek şey de tırnak işaretinden sonra virgül koyup yazıyoruz. Toplam. Evet. Şu boşlukları da kapatayım. Ve çalıştıralım. Bakalım çalışacak mı? Evet, programımız çalıştı. Şimdi bir deneme yapmak istiyorum. Buraya 220 yazayım. Ve sayıdaki rakamların toplamı 4 diyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.